Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kabak mücveri yapacağız. Kabak mücverimiz için 2 tane kabağımız var. Şimdi onları rendeleyelim. Kabaklarımızı rendeliyoruz. Kabuklarını soymadan rendeliyoruz. Yıkadık, temizledik bunları. 2 tane yumurtamız var, onları kırıyoruz. Yumurtalarımızı güzelce çırpıyoruz. Bir kaşık yoğurdumuz var, onu ekliyoruz. Bir çay kaşık kadar bir kabartma tozumuz var. Akşamdan yapıp sabahleyin yapılacaksa hiç kabartma tozu bir şey koymaya gerek yok. Yapıp böyle o şekilde bekletebilirsiniz. Ama şimdi biz bir çay kaşık kadar bir karbonat veya kabartma tozu kullanabilirsiniz ama kabartma tozu biz kullanıyoruz. Şimdi kabaklarımızı ekliyoruz. Şöyle yarım bardak kadar bir su ekliyoruz. Yoğurtlu suyumuz var, onu ekledik. Taze soğanımız var, onları ekliyoruz. Doğranmış maydanozumuz var, onları da ekliyoruz. Dereotumuz var. İsteyen koyar, istemeyen koymaz. Yani istediğiniz baharatı koyabilirsiniz ya da istediğiniz maydanoz veya dereotunu koyabilirsiniz. Şu anda bir de karabiberle kırmızı biber az var. Yarımşar çay kaşık kadar. Nanemiz var. Yeni kurutulmuş. Lorumuz var. Bir yarım bardak kadar bir lorumuz var. Taze lor, güzel. Ondan katıyoruz. Onu ekliyoruz 2 kaşık kadar. Gerekince gene ekleyeceğiz. Şöyle toplamda 6 kaşık kadar bir un ekledik. 2 çay kaşık kadar tuz ekliyoruz. Şöyle iyice bir karıştırıyoruz bunu. Şimdi kızartacağız bunu. İsteyen bekletebilir 4-5 saat. O şekilde de güzel olur. Nasıl isterseniz. Tavamıza yağımızı aldık. Kızmasını bekliyoruz. Şimdi kabak durdukça sulandığı için bazen su üzerine un eklemek gerekebilir. Şimdi kaşıkla koyuyoruz. Her birer kaşık koyuyoruz. Fazla koymuyoruz.
Mücverlerimiz fazla yağ çekmediler. Böyle kendi yağlarında piştiler güzelce. Mücverlerimiz bu şekilde. Yapacak olan herkese afiyet olsun. İyi seyirler.